Paydası eşit iki tam sayılı kesrin toplamı, tam kısım toplamı tam sayı olarak, paylar toplamı pay olarak ve ortak paydadan biri de payda olarak yazılır. Örnek 1. Aşağıda verilen toplama işlemlerini yapınız. Birinci örneğimizi inceleyelim. 6 tam 3 bölü 4 artı 2 tam 1 bölü 4. Şimdi 6 tam ve 2 tam toplandı, 8 tam yaptı. Tam sayı olarak yazıldı. Pay kısmındaki 3 ve pay kısmındaki 1 toplandı, 4 yaptı. Ortak paydadan yani 4'lerden biri 4 olarak yazıldı. Şimdi 8 tam 4 bölü 4. Şimdi 4'ü 4'e bölerseniz 1 yapar. 8 tama verirseniz 9 tam yapar. Bunun açılımı yazılmış. 8 tam 4 bölü 4'ü 8 artı 4 bölü 4. 4'ün içinde 4 bir defa var. 8 artı 1 9 şeklinde yazabiliriz. 3 tam 1 tam daha 4 tam yapar. Payda değişmiyor. 9'u yazdım. 1 5 daha 6. 7 tamla 8 tamı topladım. 15 tam. Payda değişmiyor. 10'u yazdım. 2 8 daha 10 yapar. Paya yazıyorum. 2 tam 7 tam daha 9 tam yapar. Payda değişmiyor. 12 olarak yazıyorum. Pay kısmındaki 6 ile 9'u topladım. 15 olarak yazdım. 5 tamla 3 tamı topladım. 8 tam. Payda değişmediği için yazıyorum 15'e. Pay kısmındaki 2 ile 10'u topladım. 12 yaptı. 4 tam 2 tam daha 6 tam. Payda değişmiyor. 11. 3 7 daha 10. 10 ile 6'yı topladım. 16 tam. Paydası 8. Pay kısmını topluyorum. 1 ile 5'i topladım. 6. 6 tamla 3 tamı topladım. 9 tam. Payda değişmiyor. 15'i yazdım. 4 ile 12'yi topladım. 16. 8 tamla 5 tamı topladım. 13 tam. Payda değişmiyor. 6. 14 ile 15'i topladım. 29. 13 tam 29 bölü 6 toplam. Paydası eşit iki tam sayılı kesrin çıkarılması. Tam sayılı kesirler bileşik kesre çevrilir. Paylar farkı paya ve ortak paydadan biri de paydaya yazılır. Evet. 4 kere 6 24. 3 daha 27.
bölü 4, 4 kere 2 8, 1 daha 9 bölü 4, 27'den 9 çıkarsa 18 bölü 4 kalır. Şimdi şöyle de yapılmış. 6 tamdan 2 tamı çıkardık. 4 tam 2 bölü 4, 4 kere 4 16, 2 daha 18 bölü 4. Yani burada hem bileşik kesre çevrilecek, yapılacak hem de tam kısımları çıkarılıp yapılacak. Biz ikisini de yapacağız. 3'ten 1 çıkarsa 2 tam. Şimdi burada özellikle bileşik kesre çevirmemizin sebebi şu. 3'ten 1'i çıkarttık. 2 ama 1'den 5'i çıkaramıyoruz. Onun için önce bileşik kesre çevirelim. 9 kere 3 27. 1 daha 28 bölü 9 eksi 9 kere 1 9. 5 daha 14 bölü 9. 8'den 4 çıkarsa 4, 2'den 1 çıkarsa 1, 14 bölü 9. Şimdi başka bunu nasıl yapardık? Şuraya yazıyorum. 3 tam 1 bölü 9 eksi 1 tam 5 bölü 9 eşittir. Şimdi 3 tamdan bir tane alırsak buraya vermemiz lazım. 1 tam 9 yani payda kadardır. 9 eklersek burası 2 tam kalır. 9 1 daha 10 yapar. Burası 9 eksi 1 tam 5 bölü 9 olur. Şimdi 2 tamdan 1 tam çıkarsa 1 tam kalır. Ondan 5 çıkarsa 5 kalır. Burası 9. 9 kere 1 9, 5 daha 14 bölü 9. Böyle de yapılabilir. Yani özellikle çıkarma işleminde bileşik kesre çevirin dememizin sebeplerinden bir tanesi budur. Özellikle 3 tamdan 1 tamı çıkardık, 2 tam kalır ama 1'den 5'i çıkaramadığımız için burada tam sayı almamız gerekir çünkü. En doğrusu burada bileşik kesreye çevirip yapmaktır. Devam ediyorum. Şimdi aynı işlem burada da var. 12 ile 10'u çarptım. 120, 2 daha 122 bölü 10 eksi 8 ile 10'u çarptım 80. 8 ekledim 88 bölü 10. O da eşittir. 12'den 8 çıkarsa 4. 11'den 8 çıkarsa 3 bölü 10 olur. Şimdi bunu biraz önce yaptığımız yöntemle yapalım. 12 tam 2 bölü 10 eksi 8 tam 8 bölü 10. Şimdi 12 tamdan bir tam alırsak burada 11 tam kalır. Bir tam payda kadardır. Payda burada 10'dur. 2 ile toplarsam 12 yapar. 10 eksi 8 tam 8 bölü 10. Şimdi 11 tamdan 8 çıkarsa 3 kalır. 12'den 8 çıkarsa 4 kalır. Burası 10. 3 ile 10'u çarptım 30. 4 ile topladım 34 bölü 10.
9 ile 12'yi çarptık. 108, 6 daha 114 bölü 12 eksi 7 ile 12'yi çarptık 84, 93 bölü 12 eşittir. 4'ten 3 çıkarsa 1 kalır. 11'den 9 çıkarsa 2 kalır. 21 bölü 12. Şimdi burayı da 9 tam 6 bölü 12 eksi 7 tam 9 bölü 12. 9 tamdan bir tane aldık. 8 tam. Burası 12 olur. 1 tam 12'dir. 12 payda kadardır yani. 12 ile 6'yı topladık. 18. Eksi 7 tam 9 bölü 12. 8 tamdan 7 tam çıkarsa 1 tam kalır. 18'den 9 çıkarsa 9 kalır. 12'yi yazıyorum. 12 ile 1'i çarptım 12. 9 ile topladım 21 bölü 12 şeklinde kalır. Beşinci sorumuz 5 ile 15'i çarptım 75. 2 ile topladım 77 bölü 15. 3 ile 15'i çarptık 45. 10 ile topladık 55 bölü 15. 7'den 5 çıkarsa 2, 7'den 5 çıkarsa 2, 22 bölü 15. Yine aynı şekilde 5 tam 2 bölü 15 eksi 3 tam 10 bölü 15. 1 tam aldık. Burada 4 tam kaldı. 15 2 daha 17 bölü 15 eksi 3 tam 10 bölü 15. 4 tamdan 3 tam çıkarsa 1 tam, 17'den 10 çıkarsa 7 bölü 15. 15'te 1'i çarptık. 15 7 daha 22 bölü 15. 4 kere 11 44, 3 daha 47 bölü 11 eksi 22 29 bölü 11 eşittir 18 bölü 11. 17'den 9 çıkarsa 8, 3'ten 2 çıkarsa 1. 4 tam 3 bölü 11 eksi 2 tam 7 bölü 11. 1 tam aldık, 1 tam payda kadardır, 11'dir. 3 tam kalır, 11 3 daha 14 yapar. Bölü 11 eksi 2 tam 7 bölü 11. 3'ten 2 çıkarsa 1, 14'ten 7 çıkarsa 7 bölü 11. 11 ile 1'i çarptık 1, 7 ile topla, 11 ile 1'i çarptık 11, 7 ile topladık 18 bölü 11.
10 ile 8'i çarptık 80, bir daha 81 bölü 8. Eksi 6 kere 8 48, 53 bölü 8 eşittir. 11'den 3 çıkarsa 8, 7'den 5 çıkarsa 2, 28 bölü 8. 10 tam 1 bölü 8 eksi 6 tam 5 bölü 8. 10 tamdan 1 tam aldık. 9 kaldı burada. 8 bir daha 9 yapar. 9 tam 9 bölü 8 eksi 6 tam 5 bölü 8. 9 tamdan 6 tam çıkarsa 3 tam, 9'dan 5 çıkarsa 4 bölü 8. 8 kere 3 24, 4 daha 28 bölü 8. 6 kere 15 90, 4 eklersek 94 bölü 15. Eksi 3 ile 15 çarptık 45, 55, 57 bölü 15. 14'ten 7 çıkarsa 7, 8'den 5 çıkarsa 3, 37 bölü 15. 6 tam 4 bölü 15 eksi 3 tam 12 bölü 15. Şimdi 6 tamdan 1 tam aldık. 5 tam kaldı burası. Burası 15. 1 tam 15'tir. 4 ile toplarsak 19 yapar. Eksi 3 tam 12 bölü 15. 5 tamdan 3 tam çıkarsa 2 tam kalır. 19'dan 12 çıkarsa 7 kalır. Bölü 15. 2 ile 15 çarptık 30. 37 bölü 15. 8 kere 6 48, 58, 62 bölü 6, 30, 15 daha 45 bölü 6, 12'den 5 çıkarsa 7, 5'ten 4 çıkarsa 1, 17 bölü 6. Şimdi 8 tam 14 bölü 6'dan 5 tam 15 bölü 6'yı çıkaracağım. 8 tamdan 1 tam aldık. 7 tam kaldı burada. 20 yapar burası. 14 6 da 20 bölü 6 eksi 5 tam 15 bölü 6. 7 tamdan 5 tam çıktı. 2. 20'den 15 çıktı. 5 bölü 6. 6 kere 2 12, 5 daha 17 bölü 16. 6, 17 bölü 6. Şimdi tam sayılı kesirlerde paydası eşit tam sayılı kesirlerde toplama ve çıkarmayı gördük. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.